Bugün LeanViser ekibiyle 2025 planlarımızı konuştuk. Bu toplantıda 2025 stratejimizi ve eğitim takvimimizi oluşturduk. Rekabetçi bir Türkiye ve dünyanın sürdürülebilirliği için yalın düşünmeye katkıda bulunduk. LeanViser ekibi olarak çıktığımız bu yolda heyecan ve merakla yürümeye başlıyoruz.
16 yıllık yalın kariyerimde bugün yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. LeanViser adıyla yepyeni bir yolculuğa başlıyoruz. Sizler beni yalın danışman sitesinden ve yalın konularından biliyorsunuz. Yeni bir meydan okuma aslında amacımız. İnsanların fikirlerini, düşüncelerini değiştirmek, düşünme yapılarını dönüştürebilmek ve bunu sağlayabilmek için buradayız. Amacımız rekabetçi bir Türkiye yaratabilmek, kaynaklarını verimli kullanan bir Türkiye yaratabilmek ve dünyanın sürdürülebilirliğine, kaynak kullanım etkinliğine katkıda bulunabilmek. Bu misyonla yola çıktık. Bir ekip olarak hareket etme hedefiyle yürüyoruz. Umarız güzel ve keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Birlikte çok şey öğreneceğiz. Sizlerle birlikte bu dönüşüm yolculuğunda yürümeye hazırız.